Toplantıda ülkemizin günlük icraatlarıyla ilgili olarak birçok karar üretilmiş bulunmaktadır bugün yine. Bunların arasında halkımızla paylaşmak için şu anda tüm ayrıntılarıyla paylaşacağım ve Girne'de Güven Yapı Limited'e kiralanan araziyle ilgili Bakanlar Kurulumuzun almış olduğu kararı paylaşacağım. Güven Yapı Limited'le ilgili Girne'de arazi kiralanması konusunda yaşanan tüm tarihsel süreci halkımızla birebir paylaşarak bu konuda hükümetimizin aldığı kararın ne olduğunu da aktararak burada hükümetimizin tavrının ne olduğunu halkımla paylaşmayı bir görev biliyorum. Burada <clears throat> 2017 yılında İçişleri Bakanlığı'nın 3133 sayılı önergesiyle Bakanlar Kurulumuz önergede belirtilenler ışığında Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı mensuplarının Güvenlik Kuvvetleri Personeli Yapı Kooperatifi Limited, Güven Yapı Limited'e azami şekilde istifadesini sağlamak ve kooperatifin kuruluş amaçlarında katkıda bulunmak maksadıyla aşağıdaki kararları aldı denilmektedir. Bu kararları şimdi sizlerle paylaşacağım. Bir, Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın tahsisinde bulunan önergeye ekli haritada gösterilen Girne bölgesinde harita 12-28 Doğu 1 bölüm C'de parsel 52 parantezinde kısmen yeni parsel numarası 175 parantezi kapatıyor. Parsel 53, 54 ve 63'ün E K2 11788 sayı ve 3-12-1988 tarihli Bakanlar Kurulu kararı ek 2 kapsamından çıkarılarak Başbakan Yardımcılığı ve Maliye Bakanlığı'na devredilmesi. Yani burada mevcut bahsedilen arazinin askeri yasak bölge şeyinden çıkarılarak, kapsamından çıkarılarak Başbakan Yardımcılığı ve Maliye Bakanlığı'na devredilmesi önerilmektedir. Başbakan Yardımcısı ikinci madde, Yardımcılığı ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Devlet Emlak ve Malzeme Dairesi Müdürlüğü'nden alınan ve önergeye ekli sunulan yazı ile önergeye ekli sunulan haritadan da görüleceği üzere Girne bölgesinde harita yine aynı şekilde 12-28 Doğu 1 bölüm J'de parsel 52 kısmen yeni parsel 175, 53, 54 ve 63 kısmen mezkur yerin kamu yararı amacı ile 4197 sayılı İskan, Topraklandırma ve Eşdeğer Mal Yasası kapsamından çıkarılması öngörüldü. Ondan sonraki madde, önergeye ekli ek 1'de haritada sarı ile belirtilen mevcut ulaşım yolunun haritaya işlenerek yasallaşması maksadı ile İçişleri Bakanlığı ile Tapu ve Kadastro Dairesi'nin yetkili kılınması. Bir başka madde, dördüncü madde, bahse konu kiralamanın uzun vadeli olarak 49 yıllığına kiralama yapılabilmesi için Devlet Emlak ve Malzeme Dairesi'nin yetkili kılınması. Ve son madde, kiralanacak araziye yapılacak proje aşamasında Güvenlik Kuvvetleri Personeli Yapı Kooperatif Limited'in Şehir Planlama Dairesi ile istişarede bulunması diye 31 Ekim 2017 tarihinde Bakanlar Kurulu bir karar üretmişti. Yani burada bahse konu arazinin askeri yasak bölge kapsamından çıkarılıp Başbakan Yardımcılığı ve Maliye Bakanlığı'na devredilmesi, bunun iskan topraklandırma ve eşdeğer mal yasası kapsamından çıkarılması, Tapu Kadastro, İçişleri Bakanlığı Tapu ve Kadastro Dairesi'nin buraya bir yolun ulaşması için yetkili kılınması ve bahse konu kiralamanın 49 yıllığına yapılabilmesi için Devlet Emlak Malzeme Dairesi'nin yetkili kılınmasını öngörmekteydi. Bunun hemen akabine Bakanlar Kurulu bu kez 383-2018 tarihli bir ikinci karar ile 3 Mayıs 2018 tarihinde şu önergeyi geçirmiştir. Bakanlar Kurulu önergede belirtilenler ışığında Devlet Emlak Malzeme Dairesi'nin 49 yıllığına kiralama yapılabilmesi için yetkili kılınmasını onaylayan H 2961-2017 sayı ve 31.10.2017 tarihli Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararda belirtilen Girne bölgesinde PAFTA harita 1228 Doğu 1 Blok J'deki 52 kısmen yeni parsel numarası 175, 53, 54 ve 63 kısmen numaralı parsellerin 63.993 sayılı taşınmaz hazine malları parantez içinde kiralama ve değerlendirme yasası kapsamında hazine malları kira ve değer takdir komisyonunca belirlenecek rayiç kira bedeli karşılığında Devlet Emlak ve Malzeme Dairesi tarafından Güven Yapı Limited'e kiralanmasına karar verdi.
Bu da 3 Mayıs 2018 tarihinde verilen karardır. Yani ilk kararda bu yerin Devlet Emlak Malzeme Dairesi tarafından Güven Yapı Şirketi'ne kiralanması için yetkili kılınmasını öngörürken 3 Mayıs 2018'de alınan Bakanlar Kurulu kararı ile burasının Devlet Emlak ve Malzeme Dairesi tarafından Güven Yapı Limited'e kiralanmasına karar üretildi. Normal Bakanlar Kurulu prosedürlerine baktığımız zaman bu tip sözleşmelerin, yani kiralanmasına karar verilen arazilerin sözleşmesinin bu kararın arkasında yer alması gerekmektedir. Fakat bizim yapmış olduğumuz araştırmada Bakanlar Kurulu Sekreterliğimiz 3 Mayıs 2018 tarihinde üretilen bu kararın ekinde Güven Yapı Limited'e kiralanacak olan arazinin hangi şartlarda ve nasıl kiralandığına dair bu sözleşmenin ekinde uygulanması gereken prosedüre rastlamamış bulunmaktadır. Dolayısıyla biz bugün Bakanlar Kurulu olarak almış olduğumuz kararda Bakanlar Kurulu'nun 3 Mayıs 2018 tarihinde Devlet Emlak ve Malzeme Dairesi tarafından Güven Yapı Limited'e kiralanmasına karar vermiş olduğu 383-2018 sayılı kararı iptal etmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla bu konuda <clears throat> Bakanlar Kurulu hem iskandan sorumlu olan İçişleri Bakanlığımızı hem de Maliye Bakanlığımızı bu kararın iptaliyle uygulamaları hayata geçirmek için de yetkilendirilmiş bulunmaktadır. Konuyu kamuoyunun bilgisine en derin saygılarımla sunarım. Teşekkür ediyorum.